Türkiye'nin çeşitli bölgelerindeki orman yangınlarını söndürme çalışmaları 7nci günde de devam etti. Yangınları kontrol altına alınmaya çalışılırken, özellikle Antalya ve Muğla'daki yangınları söndürme çalışmaları, karadan ve havadan sürdü. Çalışmalara, Jandarma Genel Komutanlığına bağlı birlikler de destek sağlıyor. Jandarma Genel Komutanlığı, Antalya'da 1000 personel ve 102 araç ile 4 helikopter, Muğla'da 1150 personel ve 178 araç, Isparta ve Denizli'de ise 160 personel ve 11 araç ile yangınla mücadele çalışmalarını sürdürüyor. Personel, söndürme çalışmalarının yanında zarar gören alanların temizlenmesinde, yangından etkilenen hayvanların kurtarılmasında ve tahliye çalışmalarında aktif görev yapıyor.